...Federasyon Başkanımız... ...Hocamız, sporcularımız hep birlikte bir aradayız efendim... ...ben, mikrofonu açıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Şener Hoca ben... İyi misiniz? Valla iyi, iyi dolmalar çünkü değil... ...bu gece maalesef hep beraber seçebiliyoruz... ...hep bize böyle bir ...unutacağım inançları... Yaklaşın, yaklaşın. Biz de mutluyuz bugün oyuncular... Ve Türkiye adına görevimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Size tüm Türkiye'ye, İslam de, aleminin hayırlı kandiller diliyorum. Bu mutluluğun devamlı olması diliyorum. Evet, hayır otuz evet. var yani. <laughs> o yüzden gol atmış zaten, yoksa <laughs> düğün olmayacak. <laughs> demiş ki, gol atmasa olmaz demiş. E, sizi de bekliyoruz salı günü maça inşallah uygun olursanız <laughs> şeref verirsiniz. <laughs> Hep beraber bu devamı gelir bunlar inşallah. Çok teşekkür, çok naziksiniz. Kaptan da burada. <laughs> efendim nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, sorun, iyi teşekkür gelişim, ederiz efendim. İnşallah salı günü bekliyoruz. Selim ben abi otosayı aldı. Kusura bakma sana sıra gelmiş. Dedi ki, benim otosayı aldı. Tamam, abi. Birisi şansı Sen var, kullandı. Çok şükür. Efendim biz sözümüzü tuttuk. İnşallah salı günü sizi de bekliyoruz efendim. Sen de. Saygılar. Hayırlı kandiller efendim. Sayın Cumhurbaşkanım ben Nihat Özdemir. Kandiniz mübarek olsun. Sağ olun. Sağ olun. Salı günü bekliyoruz. Dört gözle. Evet. Inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. <gülüyor> <gülüyor>